Şimdi bak, elleriniz boşta çocuklar. Fanteziye gerek yok. Bastırabilirsin. Buradan ne yaparsanız yapın düşer. Niye biliyor musun? Bütün gücü öne veriyor ya. Düşmemiş. Şimdi biraz daha tabii geniş olması lazım. Yani kabuğu düşün biraz daha geniş. Şimdi normal alıp vuracağım. <laughs> Bir tane daha getirin sıra vurayım. <laughs> Şimdi bak. Ben yapayım, tamam mı? Bas. Sana yapabileceğiniz en kolay şey zaten saldırma. Şunu yapamazsınız. Şu eğilimi yapma şansınız hiç yok. Tamam mı? Bırakın bastırsın. Korkmayın, zaten önünüzde. Yattığınızda yani şimdi bak benim belim çok ağrıyor mesela şu 10 saniye. Sakat olmasa ayrı, direnemezsiniz. Biraz böyle 10'ar saniye durun, hepinizin beli ağrıyacaktır. Kısa kısa çalışsınlar ama konuyu bir anlasınlar. Ben yavaşça bir daha göstereyim, tamam mı? Konuyu bir anlasınlar.